Bursa'nın daha yaşanılabilir ve sağlıklı hale gelmesi için tüm ilçelerde çalışmalarını sürdüren Büyükşehir Belediyesi, kentin sahil ilçelerinden Mudanya'da başlattığı İstasyon Caddesi projesinde artık sona yaklaştı. Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey de çalışmaları yerinde inceleyerek Park ve Bahçeler Dairesi Başkanı Hakan Tanrıöver ve ekiplerden bilgi aldı. İlçe halkının büyük ilgisiyle karşılanan Başkan Mustafa Bozbey, vatandaşlarla sohbet edip yürütülen çalışmalar hakkında bilgi verdi. İstasyon Caddesi'nde yürütülen projenin bölgeye değer katacağını belirten Mudanyalılar, Başkan Mustafa Bozbey'e teşekkür etti.
Yaklaşık 3000 metrekare bir alanda çalışma yaptık. Bu 3000 metrekare alanın çalışması sonucunda burada doğru dürüst bir yeşil alan olmamasına rağmen 1100 metrekareye yakın bir yeşil alan elde ettik. Ağaçlandırılmış alan elde ettik. Ve şu anda da gördüğünüz gibi o yeşil alanın bir kısmının üzerindeyiz. Aynı zamanda burada enerji açısından da çok çünkü enerjinin kıymetli olduğunu biliyoruz ve burada uyguladığımız yöntem az enerji ile iyi aydınlatma oluşturan bir anlayışı da ortaya koyduk.
Başkan Bozbey hem vatandaşların oturup vakit geçirebileceği hem de denize girebileceği bir alan oluşturduklarını da söyledi.
Seyir teraslarımız var. 600 metrekare civarında bir seyir terası elde ettik ki bu da bu bölgeye gelen insanlarımızın her bir Bursalı'nın keyifle oturacağı, yararlanacağı bir alan oldu. Tabi bunlar yeterli mi değil. Elbette ki burada yine yüzmek için gelen ya da bu civarda oturup da sahili kullanmak isteyen, denizi kullanmak isteyen vatandaşlarımız için de 500 metrekare civarında alanı biz 1100 metrekareye, 1200 metrekareye çıkararak çok daha fazla alan elde etmiş olduk ki bu alanların da plaj olarak kullanılmasını sağlama hedefiyle yola çıktık ve başardık.